Abi ikide rolü mü çekeceğiz?
Başladım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lan benim sözüm de o.
O benim sözüm bu. Lan yürü.
Lan taklidimi yapma Oktay.
Lan taklidimi yapma Hasan.
<laughs>
<laughs>
Sen malsın.
Sen malsın.
Dasaka, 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 daskar.
Dasaka dasaka dasaka.
He, götüm kaldı.
Hey. Kaldı.
Ne desem?
Neyse.
Ne desem, ne desem, ne desem. He, taklidimi yapmadın.
Ne desem ne desem ne desem. Evet, taklidimi yapmadın.
Oktay götüne vereyim.
Hasan götüne vereyim.
He bak dediğimi demedin.
Evet bak dediğimi demedin.
Hasan, ben Oktay dedim, sen Hasan dedin. Kötü bir de kaldın.
Ben Hasan dedim, sen Oktay dedin.
<coughs> Bu sayfa artık bir topluluk sayfası olmuştu.
Sayfa topluluk sayfası olmuş.
<coughs> Oktay, önemli bir şey diyeceğim.
Hasan önemli bir şey diyeceğim.
LOL Caps var ya, Troll Caps.
Yo, Caps
Hakkında şey yapacağım. Sayfaya admin aranır gibi bir şey.
Ben de şey yapacağım. Sayfaya admin aranır gibi şey.
<coughs> Gerçekten yapıyorum.
<clears throat> Gerçekten yapıyorum.
<coughs> Oktay.
Oktay.
Oktay adamsan taklidimi yapma.
Hasan adamsan taklidimi yapma.
Ben Oktay yazdığını görmüyorum.
Hasan yazdığını görmüyor.
Hasan yazdığını görmüyorum.
Hasan yazdığını görmüyor.
Hasan yazdığını görmüyorum.
Hasan yazdığını görmüyor.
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 Videonun bokunu çıkardın amına koyayım.
Videonun bokunu çıkardım ben.
Oktay.
Hasan.
Küfür ettireceğim şimdi arabacı.
Küfür ettireceğim şimdi arabayı.
Tamam, bunu sen istedin.
Tamam. Sesi.
Ne desem ki?
Ne desem ki?
<coughs> Allah belanı versin.
Allah belanı versin.
Şimdi göt gibi kalacaksın.
Şimdi göt gibi kaldı.
En kötü şarkıyı açacağım. Sen de bu şarkıyı bok bulacaksın. Ay. Seni gıcık etmek için bir kere daha açmıştım.
Seni gıcık etmek için bir kere daha açmıştım.
Lan internet acayip yavaş.
İnternet acayip yavaş.
<coughs> İnternetime sokayım. Oktay.
Day.
Hadi bunu da taklidini yap.
Style. Arsız bela. Arsız bela. 2000
Göt gibi kalırsın.
Göt gibi kalır.
Sivas. Gaziantep. Gaziantep. Sivas. Sime Records. Gaziantep Rap Time. Anlamsız Duygular Records. Ellere gitmiş kanka. Allah gitsin. Dayanamam ben buna. Dayanırsın. Takmış işte yüzüğü.
Arkadaşlar <coughs> Oktay'ın piçliği yüzünden bu videoyu burada <coughs> kesiyorum. Oktay.
<laughs>
He bak böyle benim taklidimi yapamazsın.
Bak böyle benim taklidimi yapalım.
Tamam Oktay, videoyu durduruyorum.
Tamam
Arkadaşlar sakın şeyi beğenmeyin. Videoyu hiç beğenmeyin. Oktay'ın gıcıklığına. Oktay benim taklidimi yapacak mı?
Benim taklidimi yapacak mısın?
Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenenin annesi babası ölsün.
Baş döndüren güzel kaşlar. Oktay videoyu durdurdum.
Ha ben video şey oldu, niye öyle yapıyorsun? Ha.
Videoyu durdurmamıştım.
Videoyu durdurmamıştım.
<sighs> Kur'an çarpsın durduruyorum. Arkadaşlar güzel bir video olmuştur inşallah. Oktay şerefsiz yüzünden olamamıştır.
Arkadaşlar.
Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutun. Bir seferde unutun. Hadi bay.